Merhaba arkadaşlar, ben Gül. Bugünkü videomuzda bulaşıklarımızı makineye nasıl yerleştirebiliriz bir fikir vermek amaçlı böyle bir video yaptım. İlk önce üst raftan başlayalım. altı kişilik bir bulaşık yerleştireceğim makinamıza. Bardaklardan başlayalım. altı tane çay bardağımızı rafımıza yerleştirerek başlıyoruz. altı kişilik dedim. Yemek takımı gibi düşünelim. altı tane düz tabak, altı tane çukur tabak, altı tane tatlı tabağı ve altı tane de kase yerleştireceğiz. Şimdi altı tane kasemizi yerleştiriyoruz. Salata tabaklarımızı da yerleştireceğiz. Ve diğer bulaşıklarımızdan da yerleştireceğiz. Tencereler, tavalar yerleştireceğiz. Kaşıklarımızı yerleştireceğiz. altı tane kasemizi yerleştirdik ve şimdi su bardaklarını yerleştirelim. Yine altı tane su bardağı var. Onları da bardakların devamındaki rafa yerleştireceğim. Kaselerin arka kısmında kalan boş rafa yerleştiriyorum. Bulaşık tabaklarımız çok fazla kirli değilse peçete ile silerek yerleştiriyorum ben. Fazla kirli ise sudan geçirebiliriz. Kahve fincanlarımızı da bu rafa yerleştiriyorum. altı tane kahve fincanı ve fincan tabaklarını da yerleştireceğim şimdi. Bulaşık tabaklarımızı, kaselerimizi makinaya yerleştirirken dikkat etmemiz gereken şey üst üste gelmemesi gerekiyor. Tabakları veya kaseleri üst üste koymayalım. İçerisine su girmediği için yıkanmaz, temiz olmaz. Şimdi alt sepetten devam edeceğiz. Alt sepete büyük tabaklarımızı yerleştireceğiz. Çukur tabaklarımızı ve düz tabaklarımızı alt sepete yerleştireceğiz. Öncelikle çukur yemek tabaklarından başlayalım. Bu bölmeye yerleştireceğiz. Makinenin kapağına koydum ve buradan devam ediyorum. Bulaşık makinamızı arada bir boş çalıştırmak gerekiyor. Bildiğiniz gibi makinamız çok fazla yağlanıyor. Hortumlarında fazla kirler, yağlar birikiyor. Bunları temizlemek için makinamızı arada bir boş çalıştırmamız gerekiyor. Makinamızı boş çalıştırırken karbonat ekleyebiliriz makinamızın içerisine ve bildiğimiz çamaşır sodası ekleyebiliriz. Ve makinamızı bu deterjanlardan sonra limon da e, dilimleyerek makinamıza yerleştirebiliriz ve boş çalıştıralım. Bu üç malzemeyi koyduktan sonra Limon, çamaşır sodası ve karbonat. Bunları koyduktan sonra makinamızı boş çalıştıracağız. Böylece makinamızın içerisindeki kirler, yağlar ve hortumlardaki yine kirler, yağlar sökülüp atılacak, tertemiz olacak. Alt sepeti yerleştirmeye devam ediyoruz. Büyük düz tabaklarımızı yerleştirdik altı tane. Şimdi de tatlı tabaklarımızı yerleştiriyoruz. beş tanesi buraya yerleştirdik. Bir tanesini de arka tarafa yerleştiriyoruz. Üst çekmeceden devam etmek istiyorum. Bildiğiniz gibi arka tarafı boş kalmıştı. Oraya böyle bir kase yerleştiriyorum ve arka tarafı doldurmaya devam edeceğim. Salata tabakları var. Onları yerleştireceğim. Birkaç tane salata tabağı var. Salata tabaklarını ben çok amaçlı kullanıyorum. Börek, kek, meyve, salata veya daha farklı şeyler servis yapabiliyorum salata tabaklarında ve salata tabakları çok kullanılıyor. Arka tarafta yine boş kalan bölmeye cezvemi yerleştiriyorum ve çırpma tellerimi böyle aralardaki boş bölmelere böyle bırakabilirsiniz çırpma tellerinizi de. Üst rafımız, çekmecemiz tamamen doldu. Artık orayı e, kapatıyoruz ve alttaki rafa ineceğiz. Alt çekmecemizi de böyle tavalarımızı, tencerelerimizi yerleştirebiliriz. Bu tava buraya biraz büyük geldi gibi, bunun yerini değiştirmek istiyorum. Sütlüğümüzü bu tarafa aldım ve tavamızı da buraya aldım. Bu da buraya oldu. Ve arka tarafa yine bir tava eklemek istiyorum. Arka tarafta da böylece boş yer kalmıyor. Alttaki çekmeceyi de doldurmuş olduk. Şimdi kaşıklar, bıçaklar, çatallar, onları yerleştireceğiz. Benim makinamın üst tarafında böyle bir bölme var kaşıklar için. Bu çok pratik. Çabucak yerleştiriyorum ben. Kaşıklar, bıçaklar, çatallar bu bölmeye yerleşiyor. Böylece sepet olmadığı için alt tarafta daha çok yer açılıyor bulaşık tabaklar için ve bu böylece daha pratik oluyor bence. Kaşık bölmesine ayrıca limon da yerleştiriyorum ben. Bulaşıkların daha güzel temizlenmesi ve daha güzel kokması için limon dilimleri de yerleştirebilirsiniz kaşık bölmesine. Ve şimdi tabletimizi yerleştireceğiz makinamıza ve çalıştıracağız. Toz deterjan da kullanabilirsiniz. Toz deterjan kullandığınızda tuzunu ve parlatıcısını da ayrıca eklemeniz gerekiyor.
Makinamız çalışmaya hazır. Şimdi açma kapama tuşuna basıyoruz ve herhangi bir program seçiyoruz. Programı seçtikten sonra da başlat tuşuna basarak başlatıyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Bana destek amaçlı kanalıma abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirirseniz de yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.